Arkadaşım merhaba, tekrar kanalıma, dersime hoş geldin. Ben Seyit Hoca. Çarpanlara ayırma konusunu işliyorduk. Çarpanlara ayırmanın özdeşlikler başlığı altında kaldık. Tam kare özdeşiyle devam edeceğim ve yine en kolayından alıp en zoruna doğru soruları götüreceğim. Ve biz bu şekilde çarpanlara ayırmanın tamamını emin ol yavaş yavaş nakış nakış işleye işleye tamamını bitireceğiz. Şimdi kağıdını kalemini al, çok fazla vakit kaybetmeden ben direkt dersime başlıyorum arkadaşım. Şimdi özdeşliklerden ilki ve en önemlilerden bir tanesi. Gerçi özdeşliklerin hemen hemen hepsi çok önemli kardeşim. Şimdi birinci özdeşlik tam kare özdeşliği. Tam kare özdeşliği ne? İki sayının toplamının karesini ya da farkının karesini almayla alakalı işlemler aslında. İki sayının toplamının ya da farkının karesini aldığınız zaman gönül isterdi ki şöyle olsun. Bazı öğrenci arkadaşlar bunu a kare artı b kare şeklinde yazıyorlar. Öbürü de yine a kare artı b kare oluyor. Ama tabi burada gönül isterdi ki böyle olsun ama böyle olmuyor. Bu adamların açılışları özel. Aslında az çok bir binom falan diyeceğim ama binomla bağlantısı da olan bir kısım burası. Bu tam kuvvetlerin tamamı binomlarla alakalı, binom açılımlarıyla alakalı. Bu adam şöyle açılır. Birinci adamın karesini alırsın. Birinci ve ikinci adamları, tabi burada birinci olan adam bu. İkinci olan adam ise kastettiğim şey bu. Birinci adamın karesini alıyorsun. Birinci ile ikinciyi çarpıp ortaya bir karışık yapıp iki katını alıyorsun. Ve sonra ikincinin karesini alarak bu işi bitirmiş oluyorsun. Aynısı A eksi B'nin karesi için de geçerli. Sadece ufak bir farklılık var. Birincinin yine karesi, yine birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ama bu sefer eksilisi artı ikincinin karesini açmış oluyoruz. İşte bu tam karenin iki tane adamın toplamının tam kare açılımlarına karşılık gelen iki tane özdeşlik. Çok önemlidir, sıklıkla karşına çıkar. Ha bir de çıkmaz diyemem ama sürekli de karşına çıkmayacak olan bir adam daha var. 3 terimlinin karesi, yani A artı B artı C şeklindeki 3 tane adamın toplamının karesini açmayla alakalı bir işlem var. Bir özdeşlik var. Burada da her birinin ayrı ayrı karelerini alıyorsun. A kare artı B kare artı C kare diyorsun. Bunu dedin ya. Artı 2 ile başlayıp bütün adamları ikişer ikişer birbirleriyle çarpıyorsun. AB, AC ve BC. İşte bu üç terimlinin tam kare özdeşliği anlamına gelir ve kullanılır. Özellikle nerede kullanılır biliyor musun? Bazı katı cisim sorularında özellikle dikdörtgenler prizmasının içinde bununla alakalı sorulara denk geleceksindir. İleride hani geometride de aran varsa, ki geometride şöyle ucundan ucundan baksan çok da güzel olur. Geometri herkesin çok üstüne eğilmediği bir şey. Standart sapma açısından seni kurtaracak derslerden bir tanesi olur ve TYT'de ciddi anlamda basit sorular geliyor arkadaşım.
Şimdi bu özdeşliklerle alakalı bak özdeşliği verdik. Bu peki ama bu adam nasıl açılır? Şimdi ben bu adamlarla alakalı şuraya bir tane örnek yazayım. Ben buraya niye boşluk bırakmışım? Mesela şöyle bir şey yazalım. 2a artı 3b'nin tam kare açılımını beraber bir yapalım. Ve demin ben ne dedim? Birinci adamın karesi, tabii bu birinci adam, şu da ikinci adam olmak üzere. Birinci adamın karesini alıyorsun. Birinci adam 2a. Ha tabii burada şöyle yazarsam bak bunlara dikkat et, çok ufak tefek ayrıntılarmış gibi görünüyor ama kaçırılabilir. Eğer bu adamı gidip de birincinin karesini böyle yazıp sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, birinci bak dikkat, ikinci, sonra ikincinin karesinde eğer gidip şöyle yazarsan ya yanlış mı yaptın? Tabi burada senin niyetin önemli de burada yaptığın işlem gösterim olarak bir kere yanlış. Bu 2 bir kere bu A sayısını ilgilendirir. Aslında burada o 2 yukarıdaki 2 sayısının 2'yi de ilgilendirmesi gerek. İşte bu yüzden buraya bir tane parantez koyarsın. Bak parantez Türkçedeki iyelik ekleri gibidir. Kimin kime ait olduğunu gösterir. Sahiplik belirtir. Buradaki 2'nin şu adamların ikisinin birden karesi olmasını sağlamanın yoludur aslında. Bu adamları parantez şeklinde yazmak. Tabi aynı işlem burada da söz konusu. Bu adamı da yazdığın zaman 2a'nın karesi 4, a'nın karesi 2'nin karesini aldım. Sonra harfi ifadelerin çarpımı 2, 2, 3 var. 12ab artı 9b kare olur. İşte bu adamın tam kare açılımı. Bir altındaki şu 5 tane örnek yazmışım ben buraya. Bak az çok anladığını düşünüyorsan durdur videoyu. Bir kendin yapmaya çalış. Sonra yaptığımla karşılaştır. O bir şimdi benim takip ediver buradan. 3x artı 2y'nin karesi. Ne dedik? Birincinin karesi. Birinci adam 3x. 3x'in karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bak birinci ve ikinciyi çarptım. Önüne bir tane 2 yazdım. Ortaya bir karışık 2 katı. Artı ikincinin karesini aldım. Şimdi bunu da devam ettirdiğinde 9x kare artı yine 12xy artı 4y kare. Bitti. Bu adamın tamamının açılımı bu. Sonra bir diğer adam. Onu şöyle böleyim ben buradan. Diğeri bak burada 5x kare eksi 2y küp var. Eksinin açılımı neydi? Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesiyle açıyorsun. Burada bu adamın birincinin karesi yani 5x karenin karesini açıyorum. 5x karenin karesini açtığın zaman gelecekler olacak birazdan. Birincinin karesi sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sonra ikincinin karesi. İkinci adam kim? 2y'nin küpünün dikkat et komple karesi. Burada üslü sayı işlemlerini sıklıkla kullanırsın. 5x karenin karesini açarsan 25 x üzeri 4 eksi 2 5 2 20 x kare y küp artı 2y küpün karesi 4y üzeri 6. İşte bu adamın karşılığı bu. Açtık geçtik. Bir sonraki adama da bakalım. 2x artı y'nin karesi bu diğer iki örneğe göre bayağı hafif siklet sayılabilecek bir örnek. Bak bunu üstte yapayım, karışıklık olmasın. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, sonra ikincinin karesi. Bu da bu adamda 4x kare artı 4xy artı y'nin karesi yapar. Sonra diğeri 2x küp artı 3y karenin komple karesi demiş. Yine aynı şeyi yapıyorum. Birincinin karesi. Birinci kim? 2x küp. 2x küpün karesi. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi 3y karenin komple karesi. Bu da 4x üzeri 6 artı 12 4 2 2 3 var. Çarptım 12 x küp y kare artı 9y üzeri 4 gelir arkadaşım. Bir sağ taraftaki adam var. Bak burada hem bir tam kare açılımı hem de önünde bir tane fazlalık x var. Bunu da üstüne yapayım ben. X. Şimdi aynı açılımı şu iç kısımda uyguluyorum. Birincinin karesini aldım. 3x küpün karesini aldım. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi 2y karenin komple karesi, kapattım parantezi. Buradan 3x küpün karesini alınca 9x üzeri 6 eksi 2, 3, 2 yine 12 x küp y kare artı 2y karenin komple karesi var. 4 y üzeri 4. Ha, açarsan burada x'i de üzerine dağıtırsın. Dağıttığın zaman da 9, dikkat, x üzeri 6 ile x'i çarptığın zaman 9 x üzeri 7 eksi x ile 12x küp y kareyi çarpınca 12x üzeri 4 y kare artı x ile de 4y üzeri 4'ü çarpınca 4x y üzeri 4 gelir güzel arkadaşım. İşte cevabı bu. Ha, sana direkt olarak bak bunu böyle sormayacak ama ara işlem olarak karşına çok yerde çıkacak bu adam. O yüzden bu adamı iyi tanı. Şimdi biraz daha komplike sayılabilecek bir örnek tipi var. Böyle rasyonel adamların açılımlarıyla alakalı. Şimdi bu adamlar nasıl açılır? A artı 1 bölü A'nın karesi demiş. Nasıl yapılır bu adam? Şimdi yapılacak işlem yine az önce yapılan işlemin aynısı. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bak 1 bölü A'nın komple karesini alıyorum. Bu da A kare artı dedikten sonra bak sıkı dur, şuradaki a'ların birbirlerini götürdüğünü, 2 kaldığını ve 1 bölü a'nın karesinin de bu 2'nin hem 1'e hem de a'ya dağıtılıp 1 bölü a kare olduğuna özellikle dikkat et. Bitti. Yaptık. Bir diğer adam. Ne demiş? 2a artı b bölü a'nın komple parantez karesi. Yine aynı işlemi yapıyorum. Birincinin karesi yazamadım. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin, birinci adam 2a, ikinci adam b bölü a, ikincinin çarpımının 2 katı artı ikinci adamın komple karesi. Oynamaya devam ediyorum bu adamı da. 4a üzeri 4 değil, yavaş. 4a üzeri 2. 4a üzeri 2 artı, bak şuradan a'lar birbirlerini götürdü. 2 2 b kaldı. 4b artı b bölü a'nın karesini açarsan b kare bölü a kare bu adamın karşılığı olur. Geç bir yandaki 2x artı 3 bölü x karenin karesi. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı ikincinin karesi. İşte bu. Bunu da oynayalım. 4x kare artı, dikkat bak şurada x'lerden bir tanesiyle buradaki x'lerden bir tanesi gittiği için aşağıda bir tane x kaldı. Buradaki adamda da 2 ile 3 bölü x'in çarpımı var. 2'nin paydasında gizli 1 vardır. 2 bölü 1 çarpı 3 bölü x'ten de 6 bölü x yapar. Artı 3 bölü x karenin karesi de 9 bölü x üzeri 4. Bu da gitti. Sol alt taraftaki, bak durdur videoyu, kendin mi yapmayı dene. Ben devam ediyorum. Birincinin karesini alıyorum. 4a'nın karesi. Şunun ucunu biraz inceltsek, şununla yazsak nasıl olur acaba? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Böyle daha güzel oldu ha. 2 çarpı 4a kare çarpı 2 bölü a kare artı ikincinin karesi, yani 2 bölü a karenin komple karesi. Bu adamlara oynadığın zaman 16 a üzeri 4 artı, dikkat et bak burada yine bir şeyler olacak. Buradaki a kareler birbirlerini götürdüğü için 2, 4, 2 kaldı. Yani 16 artı diğer adam 2 bölü a karenin karesi 4 bölü a'nın karesi geldi. Ortadaki adam bu da yine birincinin karesi a karenin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı Sonra ikincinin karesi 1 bölü a küpün komple karesi. A üzeri 4 eksi. Dikkat et bak burada sadeleşenler olacak. Kim gidiyor? A kareden 2 tane var. A küpte 3 tane var. 2 tanesi gittiği zaman payda da bir tane A kalacak. 2 pay kısmında A payda da 1 bölü A üzeri 6. Çünkü A küpün karesi var. Geç bu adamı da en sağdaki adam yine birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikinci herifin karesi. Birinci adamın karesi 2A küpün karesini alınca 4A 6. Hemen sadeleştirmeyi yap. Şuradan bak A küp buradan, A küp buradan sizlere ömür. Sonrası da 2 kaldı, 2 kaldı, 4 artı 1 bölü A üzeri 6 sorunun cevabı olur arkadaşım. Ha hocam hepsi bu kadar mı? Böyle sorularla mı karşılaşacağız? Hayır tabii ki. Bak dedim ya ben sana adım adım gideceğim. Adım adım öğreteceğim. Sen sadece beni bekle. En kolayını da en zor soruyu da çözeceğim sana. Sabırlı ol. Şu an sadece konuyu öğretiyorum. Benden kopma, bende kal. Şimdi bak değişik bir soru. Bilmem ne 3 terimlisi bir tam kare olduğuna göre m'nin pozitif değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşım şimdi bu adam bir tam kareymiş. Yani bu adam bir şey, hatta şöyle daha temelden alayım. Bu adam bir şeyin karesi. Şimdi biz bir tam kare açılımını nasıl yapıyorduk hatırla. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi de diyorduk ya. O halde bak burada birinci adam x. Bu arada birinci adam x kare. Burada x kare geldiğine göre burada demek ki bizim birinci adamımız x olmalı. İkinci adama bak 49 var. Bu adam neyin karesinden geldi? Heh, 7. Bu halde buradaki adam da 7 olmalı. Şimdi bak ben bu adamı açınca ne oluyor? Birincinin karesi oluyor. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dikkat 2 çarpı 7 çarpı x artı 7'nin karesi. Yani bu adam şöyle bir şey oluyor. X kare eksi 14x artı 49 oluyor. O halde güzel arkadaşım bak bu adam buymuş. Madem ki bu adam bu, eksi 14 ya da x'in önündeki 14 sayısı buradaki x'in önündeki sayının aynısı olmalı. Yani 2m artı 12 eşittir 14, 2m eşittir 2, m eşittir 1 olmalı güzel arkadaşım. Anlaştık. Cevap C şıkkıdır. Geç sıradaki gelsin. Bir sonraki adam bak burada böyle bir şey var. Ne demiş? Ha bak bu da piyasanın artık ortada çok sık görebileceğin sorularından bir tanesi. Ne diyor burada? X kare artı y kare ifadesinin değeri kaçtır? Bak bir kere önce şunu yapmamaya çalışman lazım. Eğer soruyu hazırlayan adam böyle çala kalem hazırlamadıysa x ve y'yi bulurum diyerek yapamaman lazım.
Büyük ihtimalle x ve y değerlerini belirleyemeyeceksin. Zaten burada da belirleyemiyorsun. Önemli olan burada x ve y'nin değerlerini belirleyerek değil, belirlemeden karar vermek. Bunun için bir yöntem var bak yapılacak şey. Burada arkadaşlar elinde var olanla benden istenen adam arasında geçiş yapmaya çalışıyorum. Tabii bununla ilgili birçok şey var. Bak formülünü de vereceğim ama ben çok formülden yana değilim. Ben çok öyle ezberleyen bir adam değilim. Ya zaten kendim de matematiği yıllarca yapamadığım için, meslek lisesi mezunuyum, her yerde anlatıp duruyorum. Kendim de yapamadığım için genellikle insanlara bak şöyle bak böyle formül vermek çok içimden gelmiyor. İstiyorlar, veriyorum tabii ama formülle de söylüyorum. Ama bence işin biraz daha pratik kısmı, neden öyle olduğu sorusunun cevabı daha akla mantığa yatkın şeyler üzerinden anlatmak bana daha cazip geliyor. Çünkü ben matematiği böyle öğrendim. Dedim ya bak ben meslek lisesi mezunuyum diye. İskitler Endüstri Meslek Lisesi Metal İşleri Bölümü mezunuyum. Hani ilk defa dinleyen varsa. Matematiğim rezaletti. Yani 2-3 falandı herhalde. Yani 3'ü bile çok hatırlamıyorum. 1-2, 1-2 falandı. Hani yapamama sebeplerimi aşağı yukarı biliyorum. Ben işin sebeplerine beraber aldım. Niye öyle olduklarını daha çok kabul ederek yaptım. Sana da tavsiye ederim böyle bir yöntemi. Bak şimdi ben bu adamı arıyorum. Bak arkadaşım benim elimde ne var ve bana ne verilmiş. Bunlar benim elimde bulunanlar. Bu da benden istenen adam. Benden x kare y kareyi istemiş ya. Elinde ne var? X artı y var. O halde arkadaşım bak x artı y var ve x kare artı y kareyi arıyorsun ya. Yapacağın şey belli. Şu adama gidip bir tane kare almak. Bu adamın bir tarafının karesini alırsan çok ayıp edersin. İki tarafa birden aynı işlemi yapman lazım. İki tarafı birden yapmazsan eşitliği bozarsın. İki tarafa birden kareyi alıyorum. Bu adamın karesini aldığın zaman birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir 4 yaptı. Şimdi burada bildiklerin ve bileceklerin var. X çarpı y'nin bak şurada kaç ettiğini ben biliyorum. Ha bak ayıptır ayıptır ayıptır. Çok özür diliyorum senden. 6. Şurada da 6'nın karesinden 36 gelir. Güzel arkadaşım dikkat et. 36 gelir. Biz x çarpı y'nin 2 olduğunu soruda verilmiş biliyoruz. X kare artı bak ortada 2 kere 2 kaldı. Yanında y kare var. Eşittir 36. Salla 2 kere 2 4 yapar burası. 36'nın yanına salladığın zaman da x kare artı y kare eşittir 32 yapar. Bak bilmediğimi zannetmeyesin diye söylüyorum ama benim çok tarzım olan bir şey değil bu formülle. Bak şöyle yap demek. Öğrencinin çünkü ben çok akılda kaldığını düşünmüyorum. 2 gün sonra genel unutabiliyor. Bence sebeplere bakın. Niye öyle yaptık sorularına bakın. Şöyle de yapılabilir. Şöyle formüller verirler. X kare artı y kare eşittir x artı y'nin karesi eksi 2xy denir. Ya da x kare artı y kare X eksi y'nin karesi artı 2xy de denir. Hatta şöyle bile diyenler var. Çeşitli yörelerde bunların yazıldığını görürsün. X artı y'nin karesi x eksi y'nin karesi artı 4xy yazıldığında duyarsın. Eş, dost, konu, komşu söylemiştir bak sana bunları belki. Altındaki adamda da şöyle hurafeler de duyarsın. Şimdi hurafe demeyelim, doğru bak şimdi söyleyenlerin ahını almayalım. Bunlar doğru mu? Doğru. Ben çok kullanmayı tercih etmiyorum. Ha dur, aynı şeyi yazıyorum. Heyecanlandım birden. Bak. Allah kahretmesin, hepsi birden gitti. Şöyle yazacaktım ki heyecana kapıldım birden. X eksi y'nin karesi x artı y'nin karesi artı değil eksi 4xy. Yani var mı? Var arkadaşım. Kullanılır mı? Evet kullanılır. Yanlış bir şey yok ortada ama ben çok tercih etmiyorum. Hani söyleyeyim tabii. Ne var elimde benim? Ben şunu arıyorum. Elimde x artı y var biliyorum. Bir de x çarpı y var. Bunu da biliyorum. Bak yerlerine yazalım. X kare artı y kare dediğimiz adam eşittir x artı y'nin karesi demiş. X artı y kaç? 6. Yaz yerine. 6'nın karesi eksi 2 çarpı x çarpı y. X çarpı y kaç? 2. 36 eksi 4 aşağı yukarı 32 yapıyormuş demektir. Gördün mü? Bak seni kandırmıyorum. Bana güven. Ben biliyorum bu işi. Yani uzun yıllardır bu işle uğraşıyorum. 20 oldu mu ya? Oldu herhalde. Ben kaç yılında başladım bu işe? 2001 yılından beri ben bu işle uğraşıyorum arkadaşlar. Uzun yıllar oldu. Hani az çok öğrencinin neyi, nerede, neden ve nasıl yanlış yapacağını az çok kestirebilmek mümkün oluyor artık bir süre sonra. Uzun yıllarda çok fazla öğrenciyle haşır neşir olunca ister istemez tanıyoruz öğrenciyi. Şimdi bana ne vermiş? Şurada sorulan şey arkadaşım bu arada. X kare artı xy artı y'nin karesini soruyor. Şimdi burada bak elinde ne var ve senden ne istiyor? Zaten kardeşim baksana güzel arkadaşım benim. Burada x kare artı xy artı y kareyi arıyorum da ya yersen diye vermiş. Bu adam zaten 5. Yukarıda yazıyor 5. Bana ne lazım o halde? X kare artı y kare lazım. Üstüne 5 ekleyeceğim. 5 bizden zaten. Bak yine aynı numarayı yapacağım. X kare artı y kareyi arıyorum ya. Arıyorum ya işte o adamı. Bak burada gidiyorum. Her iki tarafın çaktırmadan bir karesini alıyorum. Bu adamın karesini alınca birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi kısmı geliyor. Eşittir 9 yapıyor. Bu adamı da şunu bildiğin için yerine yaz. Bak şu adam şu x, y var ya. Bu adamı yerine 5 olarak yazdığında x kare artı y kare eksi 10 eşittir 9 ve nihai adam x kare artı y kare eşittir 19 yapıyor. Bunu da götür bak okunu çıkardım. Şu adam 19, 19 artı 5 195 yapar. Cevap bu yüzden 195 olur. Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben burada kesiyorum. Diğer derse devam edeceğim. Ya dersler çok uzun olsun istemiyorum. Özellikle 20'şer dakikalık aralıklarla ben videoları keseceğim. Dersleri kesip tekrar diğer derse devam edeceğim. Şimdi kendine iyi bak diyorum. Videoyu beğendiysen dersle ilgili görüşlerini videonun altına yorum yapmayı özellikle lütfen unutma. Ben o yorumları okuyorum. Elimden geldiği kadar bakıyorum. Lütfen görüşlerini benimle paylaş ve sayfama destek olmanı da özellikle senden istiyorum. Kendine iyi bak. Şimdilik iyi çalışmalar. Görüşmek üzere arkadaşım.